Evet arkadaşlar, şimdi bir video ile karşınızdayız. Abi çay değil mi?
Ben bu... Ha, bir şey diyeceğim sana, gel.
Heh. Tamam. E, abi gel. Gel abi tut. Al abicim iç. Abicim beğendiniz mi çayımızı?
Güzel.
Abicim meyvelerimiz var. Ne istersiniz?
Poşeti bundan alabilir miyiz acaba?
Tamam alabilirsiniz. O zaten müşteri şeyimiz. Bunlardan var abicim.
Bu ne abicim?
O bir şey değil. Hangisinden isterdiniz?
Ben o zaman salatalık alayım.
Kaç kilo isterdiniz abi?
yirmi.
yirmi kilo mu?
Hı hı.
Tamam abicim. Hemen dört liradan hesaplasak kaç? Bir bekleyin abicim, bir bekleyin. Şunu bir hesap edeyim. dört, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi abicim. yirmi, yirmi.
Abicim sen bunu beş liraya.
Bekleyin abi. kırk, seksen abicim. seksen lira tuttu.
O zaman ben havuç alayım.
iki kilo da bundan vereyim abicim.
İki kilo istemiyorum. Dört.
dört kilo tamam abicim. sekiz liradan yapsak otuz sekiz lira. otuz sekiz bekleyin abi. Bekle hesap edeyim abicim. Bu domates seksen, yüz on, yüz on,
O zaman,
yüz on lira.
o zaman biz şu iki tanesinden alalım.
Tamam. Bundan kaç lira? Kaç kilo alacaktınız? Bu domates.
Bak, beş lira.
Kaç? beş kilo mu?
Hı hı.
Tamam abicim beş.
beş kilo.
beş kilo tamam abicim. on iki lira de on iki, yüz yirmi iki lira. Bundan kaç kilo?
On dört.
on dört kilo mu abicim?
Hı hı.
Ben sana on beş yapayım, on dört kiloya vereyim bunu. on beş, on dört kilosuna fiyatına vereyim.
Yok abi.
bir kilo sana fazla vereyim fiyatına.
Ben, ben
Tamam abicim, bu da seksen lira tuttu abicim. Tut abicim. iki yüz iki lira. Bundan kaç kilo?
dört.
dört kilo abicim.
Ben sana diyormuşum ki
yirmi lira, yirmi lira, yirmi lira, yirmi, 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 yirmi.
yirmi lira, yirmi lira. Abicim sen bana yirmi lira ver, ben sana otuz lira.
Hayır. iki yüz, iki yüz otuz lira yaptı. iki yüz otuz lira kart mı istersiniz? Kart mı?
Hayır, bir şeyler daha istiyorum.
Tamam. Abicim pazarı satın aldınız ya.
Hmm.
Yeter abicim.
Çay, çay.
Tamam. Alın abicim. Cips, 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 cips. Kahve mi çay mı? Cips koydum abicim.
Kahve.
Koydum kahvenizi.
Teşekkür ederim abicim. Çayınızı bitirdiniz.
Aa üzüm. Üzüm ben.
Üzüm. Kaç kilo alacaksın abi? Bu salkım üzüm siyah çekirdeksiz.
Ben çekir, ben çekirdeksizi çok seviyorum. Acaba bize verir misiniz? Bu poşetmiş.
Evet, bu poşetimiz zaten. Abi kaç?
Aa ben poşete koyayım o zaman.
Ha abicim oraya koy, sonra koyacağız. Kaç kilo istersiniz? Yüz üzüm çekirdeksiz.
Severim. Aa otuz kilo.
otuz mu?
beş kilo.
beş kilo mu istiyorsunuz yani?
Aha.
Tamam abicim. on, sekiz, kırk lira. kırk lira yaptı iki yüz kırk beş. Abi kredi kartı mı nakit mi? Ay kredi kartı mı peşin mi?
Birazcık daha alacağım. Yeter bu kadar ya da ya.
iki yüz kırk beş lira. Kredi kartı mı yoksa şey mi?
Para.
Para. Abicim kredi kartı verin, belki paranız yetmez. Kredi kartı verin siz.
Tamam abicim, hemen veriyoruz.
Abicim teşekkür ederim.
Abicim alın. Teşekkür ederim abicim.
Bekleyin. Ama bu geçmiyor.
Ne yapıyorsunuz abicim?
iki yüz kırk beş lira. Şifrenizi girin. Şifrenizi girin buraya.
Şuraya getireyim.
Bu mu abicim şifre?
Hı hı.
Tamam abicim. Abi kredi kartını alabilirsin. iki yüz kırk beş lira çekeyim. Abicim teşekkürler. Ve bu videoda kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.